Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayna daha. on bir Nisan Cuma bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün korner tercihlerine aklıma yatan böyle bir ikili bir kupon olursa da korner kuponu olarak tavsiyede bulunuyorum. Ve tabii de e, bilgisayar analiz sonuçlarında çıkan maçları da ücretsiz Telegram grubunda yayınlıyorum. Tabii hepsini değil, yani dört beş tanesini böyle en oranı yüksek, daha doğrusu oran değil de yüzdeliği yüksek, gelme olasılığı yüksek maçları da ücretsiz Telegram grubunda paylaşıyorum. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka bugün gelsinler. Oraya da paylaştım. Ve bir de Cuma günü zaten ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Oraya mutlaka gelin. Kuponlarımız, canlılarımız tamamıyla orada olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bu arada kanalımız yeni abonelere gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Sağ olun, var olun. Sizlerin sayesinde yapılan beğeni ve yorumlar sayesinde artık YouTube bizim videoları daha çok ön plana çıkartıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Arkadaşlar hemen kısaca geçeceğim çünkü görsel atmıyorum. Hazırlayamadım daha doğrusu. Ee, Bayern Münih Inter maçı, e, maçın karşılıklı gol var demiştim. E, maçı Inter iki bir kazandı. Ben bir bir skor bekliyordum. E, sadece karşılıklı gol var ve iki üç gol tercihimiz geldi. Arsenal Real Madrid maçında gene ben karşılıklı gol var demiştim. bir buçuk üstte bile oran var demiştim. E, maç üç sıfır bitti ve iki üç golde kalacağını söylemiştim. bir buçuk üst ve iki üç gol tercihimiz geldi. Maç e, iki buçuk karşılıklı gol var olmadı. Fredrikstad Vålerenga. Vålerenga beni şaşırttı. Ben maçın karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyordum. Fredrikstad maçı iki sıfır kazandı. Başarısız bir tercih oldu. Barcelona Dortmund maçında da ev sahibinin kazanmasını iki buçuk üst üç buçuk üzerinde kazanmasını bekliyorum. iki buçuk üst ana bahsim demiştim. Ana bahs dememiştim de öne çıkarttığım bahis demiştim. Ev sahibinin iki tane gol atardı mutlaka değerlendirme demiştim. Maç dört sıfır bitti. Paris Saint Germain Aston Villa ev sahibinin iki tane atarı. Barcelona ne söylediysem yani evin en az iki tane üç tane atarak kazanmasını iki buçuk üzeri, e, evin iki tane golü, maç üç bir bitti. Buradaki de tüm tercihler başarılı olmuş oldu. Bakalım Perşembe günü neler olacak. Ee, bu videoyu erken izleyen arkadaşlar, Perşembe videosu zaten geç saatte maçlar. Ee, izlemeyen arkadaşlar Perşembe videolarımda mutlaka izlesinler. Çok güzel tercihlere gittim. Umarım başarılı bir gün olur diye ümit ediyorum. İki tane de Norveç'ten maç var.
Perşembe videosunda mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, skor bilen arkadaşlar bana özelden kendileri bir skor bildik diye yazarlarsa ben de sizi gruba alayım. Çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizi gruba alamam. Siz bana yazın, ben de sizi gruba alayım. Hazır gruplardan da bahsetmişken ücretli grubumuz var. E, fiyatımız çok düşük arkadaşlar. Hatta düşük bile değil, komik bir rakam. E, amacım burada böyle hani bu işten bana para kazanmanın derdinde değiliz. Biz zaten kendi işimiz var. Hani iddiada yeteri kadar kazanıyoruz. Tabii öncelikle kendi işimizden kazanıyoruz arkadaşlar. Bunu da vurgulayalım. Ee, sadece kullanmış olduğum uygulamalar var. Bu uygulamalar ücretli. Bunlara destek olmak amacıyla da böyle bir e, katıl butonu açtım. Dolayısıyla V I P'e gelmek isteyen arkadaşlar beş paket sigara parası bile değil arkadaşlar. İstediğimiz ücret çok komik bir rakam. E, gelmenizde fayda var derim. Tabii gene de son karar sizin. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz skor sorumuzla. Tabii ki hangisi? Samsunspor Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara da bekliyorum. Bu maçtan başlayalım, sonra devam edelim. Saat yirmideki Samsunspor Galatasaray maçı arkadaşlar, kaybedenin çok şey kaybedeceği bir maç olacak. Çünkü Galatasaray yetmiş bir puanda, Fenerbahçe altmış sekiz puanda. Daha önce de Fenerbahçe puan farkını üçe indirmişti ama elinden sonra kaçırmıştı. Ama şimdi top Galatasaray'da ve karşısındaki rakip Samsun ve Samsun deplasmanına gidiyor. Ve bir de arkadaşlar şöyle bir Samsun'un da şöyle bir handikapı var. Fenerbahçe <coughs> özür dilerim, Samsun elli bir puanda, Beşiktaş bir maç eksiğiyle hemen söyleyeyim kaç puanda? kırk sekiz puanda arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, üçüncülük için tabii mücadele ediliyor. Yani asıl zaten problem üçüncülük arkadaşlar. Yani birinci, ikinci zaten belli. Galatasaray'da Fenerbahçe bu farkın kazanması yani mucize. Yani matematiksel olarak var mı? Var ama yani çok zor tabii ki mucize. Sorun üçüncülük için zaten. Bu da Beşiktaş'la Samsun arasında geçecek. Dediğim gibi Beşiktaş'ın bir maç eksiği var ve üç puan var. Hatta üç bile değil. elli bir, evet üç puan varmış. üç puan fark var aralarında. Dolayısıyla Samsun için bu maç çok önemli arkadaşlar. Yani kaybedenin çok şey kaybedeceği, Galatasaray cephesinden de Samsun cephesinden de kaybedeceğinin çok şey kaybedeceği bir maç. Hatta ikisi için de bir puan bile razı olmayacakları maç arkadaşlar. Ben böyle bir maç bekliyorum. Yani kafamdaki senaryo bu. İkisi de bir puana razı olmadan olmayacaklar. Bu, bu iyi bir puan için maça çıkmayacaklar. Tabii normal şartlarda da yenemiyorsan yenilme <laughs> mantalitesi tabii ki işleyecek. Ama benim aklımdan geçen senaryo ikisi de bir puan için çıkmayacak. Her ikisi de yenmek için çıkacak. Şimdi düşünsene de Samsun e, bir puan aldı veya yenildi. Yani iki puan kaybetti en kötü.
Puanı elli iki olacak. Beşiktaş kırk sekiz. Ee, Beşiktaş iki maç eksi olacak bu, bu, bu şekilde. İki maçını da kazandığın zaman altı puan ve dört puan üzerine çıkacak. Dolayısıyla Samsunspor'un burada kaybetme lüksü yok. Hatta berabere kalma lüksü bile yok. Bence benim kafamdaki senaryo çok sert, çok hızlı, bol ataklı, bol pozisyonlu ve bol gollü mücadele arkadaşlar. Skor sorusu olduğu için net bir şey söylemiyorum. Geçen gün söylüyorum videolarımda. Kafamda aslında net bir skor var benim ama söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü anlatıyorum, sonra söylediğim skora göre e, cevap yazanlar oluyor. Ondan sonra da o skor geliyor. Ben de tabii ki <laughs> yazanlarla konuştuğumuz arkadaşlara söylüyorum. Zaten ben bunu anlattım diyorum. O zaman da herkes şey diyor, abi işte zaten anlattın diye şey yapıyorsun. Haklısınız. Onun için çok da böyle detaya girmeden, net olmadan anlatmaya çalışıyorum. Ben her iki takımın da ayağından goller izleriz ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Bu maçın da korneri var. Dediğim gibi bol ataklı bir maç bekliyorum. Dolayısıyla da her iki takım da kanatlara inen takımlar. Dolayısıyla bize bu maçta bol korner vaat ediyor. Çalıştığım zaman korner açık değildi. Ama açacaklardır büyük ihtimalle yarın. Kaç tane açarsa açsınlar en alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre siz artık kendiniz belirlersiniz arkadaşlar. Korner oynamayı seven arkadaşlar mutlaka korner oynasınlar. Tarafına çok bulaşmak istemiyorum ama sanki böyle Galatasaray bir tık daha öndeymiş gibi duruyor. Ama gene de bu maç hani bir elli gibi bir oran vermiş, ben bir elliden özellikle Samsun deplasmanında Samsun'un bu kadar ihtiyacı varken tarafa çok bulaşmam. Bana göre goller daha net duruyor. Daha temiz. Tabii illaki taraf oynayan çıkacaklar. Taraf oynamak isteyen çıkacaktır aramızda. Galatasaray tarafındayım. Oynamak isteyenlere de bol şans ama ben bu maçta taraf oynamam. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Gene tabii sizin bileceğiniz iş. Evet, beğenilerle başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk maçımız saat on dokuz otuzda Hamburg Braunschweig'ı ağırlıyor. Burada arkadaşlar lider Hamburg üst lig <coughs> planları yapıyor. Aslında birinci ve ikinci yani direkt çıkacak hemen hemen belli gibi arkadaşlar. Hani az önce söyledim ya, Fenerbahçe Galatasaray nasıl belli, net. Yani mucize daha doğrusu matematiksel olarak var ama mucize. Burada aynı arkadaşlar. Hamburg'la Köln büyük bir ihtimalle birinci ile ikinci olarak bir seneye bir üst ligde ikisini de göreceğiz. Ama matematiksel olarak hala devam ediyor mu? Üçüncünün, dördüncünün e, direkt çıkma ihtimali matematiksel olarak var. Ama tabii e, biraz da futboldan anlıyorsak bu, bu maçta çok büyük bir sürpriz olmazsa Hamburg'la Köln bu sene, e, özür dilerim seneye ikisini de bir üst ligde seneye izleyeceğiz gibime geliyor.
Şimdi asıl soru üçüncülük arkadaşlar. <laughs> Az önce anlattım ya, Samsunspor asıl soru üçüncülük. Burada da gene asıl sorun üçüncülükte. Neden? Hemen söyleyeyim. Üçüncü playoff oynayarak e, bir üst lige çıkacak. Şimdi e, e, Hamburg, evet. E, Şimdi üçüncülük için savaşanlar kimler? Kaiserslautern, Paderborn, Elversberg, Fortuna Düsseldorf, Hannover. Ha, bunu niye söylüyorum? Bunu da arkadaşlar <coughs> söylememin sebebi şey, e, aklınızda bulunsun, bilgi edinin. Bu maçlara, bu takımlara oynayacak olanlar, ha evet bu videoda evet bak Bekir abi söylemişti. Asıl problem üçüncülük için savaşanlar, bakın bu dört beş tane takım üçüncülük için savaşıyorlar. Ona göre e, planınızı, ona göre gardınızı alırsınız diye sizi uyarmak için bir bilgi olarak söylüyorum. Ama tabii gene de siz bilirsiniz. Buradaki benim ana bahsim Hamburg'un iki tane gol atarı olacaktır ve maçın Hamburg tarafından da kazanılmasını beklediğim bir mücadele. Tabii bu oran biraz düşük. Bunu bir buçuk üzerinde ya da risk alıp iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ya da etliye sütlüye karışmayın. iki buçuk üstü ortaya yapıştırın. Geçin, kim atar satsın diyelim. Ama ben tekrar ediyorum. Ana bahsim Hamburg'un iki tane gol atarıdır. Sonra bana abi elli tane bahis verdin diye söylemeyin. Ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarıdır. Evet, devam ediyoruz. Saat on dokuz otuzda Danimarka birinci Lig'den düşme grubu arkadaşlar. Hobro B doksan üç Kopenhag'ı ağırlıyor. B doksan çok anlatacak bir şey yok. Her hafta değerlendiriyoruz. Bizi yanıltmıyor. Umarım e, ligleri bitene kadar da bizi yanıltmazlar diye ümit ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maçın karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim mücadele. Zaten anlatacak bir şey yok. B doksan üç Kopenhag herkes artık öğrendi sayemde. Gollü mücadele bekliyorlar. Atıyorlar, yiyorlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gün patlayacak ama nereye kadar bilmiyorum. Patlayana kadar devam edelim arkadaşlar. Hatta hiç unutmuyorum. Ee, Koray Bey'di galiba. Abi diyor nereden buldun B doksan üç Kopenhag'ı? Ee, takip ediyoruz arkadaşlar. İzliyoruz, takip ediyoruz. Evet, devam ediyorum. Saat yirmide Almanya üçüncü Lig'den Bayern Münih'in gençleri Bamberg'i ağırlıyor. <clears throat> Burada benim ana bahsim Bayern Münih'in gençlerinin ilk yarıda atacağı bir tane goldür. Oran biraz düşük ama zaten M B'si üç. Kupon tamamlama adına bence değerli bir oran. bir yirmi beş gibi bir oranı var. Bu tabi iddaanın kendi sitesinde değil. Bu e, nesine oranı iddaanın kendi sitesinde bu bir otuzdur arkadaşlar. Yurt dışında bir otuz beştir. Ona göre hani düşük olduğuna bakmayın. Bu nesine oranlar zaten biraz düşük.
Ee, ve maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. iki buçuk üst diyeceğim. iki buçuk üst bizde açık değil. Yurt dışından oynayanlar iki buçuk üst alıp ceplerine koysunlar. Canlıyı açarlarsa büyük ihtimalle açmazlar ama açarlarsa da iki buçuk üstü mutlaka değerlendirelim derim. Bizde üç buçuk üstü açmışlar. Maç önü oynamak isteyenlere bol şans diliyorum ama ben çok da böyle bulaşmayacağım. Tek tercih veriyorum. İşte ilk yarı ben Bayern Münih'in gençlerinin bir tane golünü mutlaka değerlendireceğim. Her türlü ana kupona bile girebilir. Taraf olacaklara tabii ki Bayern Münih tarafındayım ama açık değil <laughs> arkadaşlar. Oran da yok zaten. İşte bir buçuk üzeri, iki buçuk üzerindeki e, bahis seçenekleri açık da değil. <laughs> Yok maalesef. Yurt dışından oynayanlar alsınlar, ceplerine koysunlar. Bizde ne açık? Handikaplı kazanır açık. Denemek isteyenlere bol şans. Dediğim gibi ana bahsim ilk yarıdan Bayern Münih'in gençlerinin bir tane gol atarı olacak. Ana bahsim benim budur. Evet, Samsun Galatasaray'da söyledik. Devam ediyoruz. Saat yirmi birde Hollanda'ya gidiyoruz. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Roda Emmen'i ağırlıyor. Burada arkadaşlar benim e, ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Sakın ola sakın bu maçta tarafa bulaşmayın. Ben her iki takımın da böyle birbirini yenebilme potansiyelini görüyorum. Hatta sanki böyle yenişemeyecekler gibi. Yani böyle bir iki iki gibi bir skor geçiyor aklımdan. Yenişemeyecekler gibi geliyor. Dolayısıyla tarafa hiç bulaşmayın. Goller bana göre çok net duruyor. Karşılıklı gollerle iki buçuk üst bir altmış altı çok güzel bence. Kaçırmayın derim. İddianın hediyesi gibi arkadaşlar. Devam ediyorum. Saat yirmi birde gene Hollanda'dan Excelsior Os'u ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Excelsior'u biz her hafta değerlendiriyoruz. İki atarı diyeceğim. bir on gibi bir oran var. Abi İddaa yönetimi de beni takip ediyor ki bir on gibi bir oran vermiş. <clears throat> Tabii bu işin şakası. Ee, bir on gibi bir oran vermiş. Oran bana yeter diyenler alıp deneyebilirler. Yurt dışından oynayanlar mutlaka Excelsior'un iki tane golünü ilk yarıdan golünü alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona girer. Bizde maalesef açık değil. İki atarı bir on komedi gibi. Neyse arkadaşlar, sonuç itibariyle ben gollü mücadele bekliyorum. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın hızlı başlayıp Excelsior'un ilk yarıyı önde kapatmasını bekliyorum. İlk yarı bir tercihini de yönelebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi ev sahibi iki tane atarına çok komik bir oran verilmiş. Risk almak isteyenler, hani düşük misli oynayan arkadaşlarımız var ya, böyle elli liralık yüz liralık kupon yapan arkadaşlar, yüksek oran kovalayan arkadaşlar Excelsior'un üç tane golünü de deneyebilirler. Yani bana göre iki tanesi cepte ya. Üçüncüyü bekleyelim. bir elli beş gibi bir oran var. Üçüncüyü atarsa bir elli beşten kazanacağız. Neden olmasın, denemekte fayda var derim. <clears throat> Böyle sanki aklımdan üç sıfır, üç bir gibi bir skor geçiyor. Bir Excelsior galibiyeti geçiyor. Buna göre siz de e, kuponlarınızda değerlendirirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi üç sıfır, üç bir ayarında bir skor bekliyorum. Bana göre bahislerinizi alın.
E, taraf oynayacaklar tabii ki Excelsior tarafındayım. Çok anlatacak bir şey yok. İşte ama oran yok. Ne yapacağız? İşte bir buçuk üzerinde, onda da oran yok. Çok komik. Yani yeterli alabilirler. iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Ama her zaman için söylüyorum. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Taraf oynayanlar düz taraf oynasınlar. Hiç böyle bir buçuk üzeri, dört buçuk altı cambazlık yapmasınlar. Düz oynasınlar. Gollere yönelirse direkt gollere yönelsinler arkadaşlar. Son maçım saat yirmi bir on beşte Neuchâtel Xamax Aarau'yu ağırlıyor. Son bir kez de beğenileri hatırlatalım. Devam ediyoruz. Tabii ki Neuchâtel Xamax'ı her hafta değerlendiriyoruz. Artık bizim <laughs> lokomotif takımlarımızdan bir tanesi oldu. Ee, karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın bir birde kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Burada gene üstüne basa basa söylüyorum. Tarafına bulaşılabilecek bir maç değil. Goller bana göre çok daha net duruyor. Gollere yönelen arkadaşlar en mantıklısı bu şekilde olur diye düşünüyorum. Tarafa sakın ha sakın bu maçta da Neuchâtel Xamax'ta bulaşmayın derim. Goller net temiz. Evet, Cuma günü olduğundan dolayı e, kupon tavsiyem olmayacak diye düşünüyordum. Hadi bir kupon tavsiyem olsun arkadaşlar. Hadi olsun. Roda Emmen Hollanda kupon olsun arkadaşlar. Roda Emmen bir otuz sekiz, Excelsior ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. iki buçuk üzerinde kazanır diyelim arkadaşlar. bir otuz sekiz, bir otuz iki. Bu da yaklaşık bir seksen civarı bir şey yapar ama bir bakayım da net söyleyelim. Direkt işaretleyeyim öyle söyleyeyim ya. Değil mi? Net olsun. Hem de işaretlemiş olurum, unutmamış olurum arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Evet, şurada karşılıklı gol var diyoruz. Açıl susam açıl. Evet. İddianın kendi sitesinde bir kırk dörtmüş. O bir de Excelsior. Excelsior. Normal düz iki buçuk desek ne olur acaba? Bakalım. Eğer şeyse bir seksen yedi. iki buçuk üzerinde kazanır da bir kırkmış. Çok bir şey fark etmiyor. Tamam olsun arkadaşlar. Tam iki nokta sıfır iki oran yapıyor.
Evet. Bence tamam olur. İsteyenler düz iki buçuk üst alsınlar. bir seksen yedi yapıyor. İsteyenler iki buçuk üzerinde kazanır alsınlar. YouTube kuponu diyelim, unutmayalım. Tam iki nokta sıfır iki oran yapıyor. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet. Tabi oran arttırmak isteyenler işte Hamburg'un iki tane golünü alabilirler. Ne bileyim, Kopenhag karşılıklı <laughs> gollar alabilirler. Ben bugünkü maçların hepsine güveniyorum arkadaşlar. Ben vallahi bilmiyorum. Ama sanki böyle full çekeceğiz gibi geliyor. Umarım başarılı bir cuma günü geçer. Dediğim gibi cuma günü ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Oraya mutlaka gelin arkadaşlar. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka mutlaka gelin. Cuma günü tam kadro oradayız. Hatta başka maçlarım da var. Onları da böyle kuponlaştırıp ya da liste halinde ücretsiz Telegram grubuna atacağım. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.